Yardım et. Handan. Yardım et. Handan. Ya, yardım et. Tek hatırladığım çantamı almak isteyen biri tarafından bıçaklandığım. Yani olay o kadar saniyeler içinde oldu ki. O yüzden anlatacak çok da bir şey yok aslında.
Şahsı görseniz tanır mısınız?
Ee, kırmızı bir beyzbol şapkası ve güneş gözlüğü takmıştı. O yüzden yüzünü hiç görmedim.
Peki olay nerede gerçekleşti?
Ee, Yıldırım size detayları vermiştir herhalde yani. Ne olur adresle falan uğraştırmayın beni şimdi. Gerçekten çok yorgunum, ağrım da var biraz.
Düşmanınız var mıydı? Sizi tehdit eden biri. Yani gasp amaçlı yapılmış bir saldırı olabilir mi?
Yok, yok. Ben sevilen biriyimdir. Düşmanım yok.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, olanları unutmak istiyorum sadece. Hepsi bu. Bundan sonra sizde.
Siz saldırganı gördünüz mü?
Tek bir görüntü bile kalmayacak. Anladın mı beni?
Merak etmeyin Yıldırım Bey.
Daha önce söylediklerime ekleyecek bir şeyim yok.
Aklınıza gelen bir şey olursa, herhangi bir şey, daha önce hatırlayamadınız, bize ulaşırsanız seviniriz.
Tamam.
Tabii, tabii, tabii.
Geçmiş olsun.
Çok sağ ol. Ağrım var biraz.
Beni eve siz bırakabilir misiniz?
Tabii olur. Annen izin verirse olur tabii.
İzin aldım.
Hadi gidelim.
Baldız, Rüzgar niye gitti o adamla?
Kimdi o adam?
Sınıf arkadaşı Rüzgar'ın. Aynı sınıftalar.
Yeni geldi kız bizim okula.
Ha. Yani dünden beri çok koşturdu adamcağız da. Gene de insan bir garipsiyor yani.
Sırası mı şimdi Yaşar?
Ne sırası mı ya Şükrü, Allah Allah. Burada bile asabımı bozuyorsun benim ya. Ne dedim ki ben şimdi yani? İnsanlık daha ölmemiş. Helal olsun manasında söyledim ben onu.
Hadi hadi.
Zengin de adam besbelli yani. Soyadı neydi onun Defne ya?
Ne yapacaksın adamın soyadını? Nüfus memuru musun sen?
Bak şimdi ya, Allah Allah, bir sorup soruşturmayalım mı? Bu çocuklar bana emanet artık.
Musluoğlu.
Musluoğlu.
Hadi, hadi gidelim.
Mehmet Musluoğlu. Musluoğlu.
Nasıl bırak? Bırakamam. Ben yavrumu nasıl bırakırım? Cenazede bu ayakkabı giyilir mi? Ha? Giyilir mi? Tabii. Anası ilk günden yüzüğünü çıkarırsa e, kızı ne yapmaz? Vay gidene.
Eve dönmeden önce konuma gidebilir miyiz?
Neresi? Bakayım.
Babama çarptıkları yere. Konum orası.
Acaba önce eve mi gitsen? Annen merak etmiştir.
O şu an burnunun önünü görmüyordur. Hem sizle geldiğimi de biliyor zaten, merak etmez.
Gelen giden olur şimdi. Seni de görmek isterler.
Boş verin onları. Bunlar sadece gelip ayran pide gömüp geri gidecekler. Onlar bizim ne hissettiğimizi düşünmüyor bile. Siz farklısınız ama. Siz sevdiğini kaybetmek ne demek biliyorsunuz. Ben de o yüzden sizle gelmek istedim zaten. Beni anlayacağınızı düşündüm.
Peki tamam. Gidelim. Haydi.
Vay Mehmet Musluoğlu'na bak sen. Demek avukatsın ha Mehmet? Vay vay vay, adalet savaşçısına bak. Ey maşallah maşallah maşallah.
Telefonla oynamanın sırası mı şimdi Yaşar?
Ben burada geleceğimizi şekillendirmeye çalışıyorum. Sen başıma gelmiş bıt bıt bıt, yok telefon yok bilmem ne. Kızım senin kocan çok büyük adam. Çok büyük adam senin bu kocan. Azıcık değerini bil. Değerini bildiğin yok ki. Çok büyük adam diyorum ya, çok büyük.
Ah. Videomu çeker misin?
Çekerim.
Merhaba. Ben Rüzgar Çakır. on altı yaşındayım. Sizden yardım istemeye geldim ben. Katili hep beraber bulalım ki adalet yerini bulsun. Baban da dünden beri işi gücü bıraktı, bizimle ilgileniyor. Morga bile geldi benimle. Bir taraftan babama çarpıp kaçan şerefsiz. Diğer tarafta senin baban. Baksana ikisi de insan. Senin baban iyi bir adamdı o. Kıymetini bil.
Ay herkes eli kolu dolu gelmiş. Allah razı olsun ya. Baksana. Dolapta yer kalmadı.
Sağ olsunlar.
Anne.
Ne oldu?
Rüzgar bir video yüklemiş de sayfasına.
Ne videosu?
Merhabalar. Ben Rüzgar Çakır. on altı yaşındayım. Bu sabah babamı toprağa verdim. Size ne onu ne kadar çok sevdiğimi ne de ne kadar iyi bir insan olduğunu anlatacağım. Ben sizden yardım istemeye geldim. Benim babam burada öldürüldü. Dün bir araba çarptı ve kaçtı. Eğer siz cinayet anında bir şey gördüyseniz lütfen bana haber verin. Bu mesajı yayabildiğimiz kadar yayalım. Herkesin önüne düşmesini sağlayalım. Katili beraber bulalım ki adalet yerini bulsun.
Bir şey söylemem lazım sana. Celal abi dün trafik kazası geçirmiş.
Nasıl? Durumu iyi mi şimdi?
Vefat etmiş, bugün cenazesi vardı.
Celal. O güzel insan. Öldü mü şimdi?
Ailesini dün ziyarete gittim, böyle bir ayaküstü göreyim diye. Yani perişanlar doğal olarak. Handan Hanım da çıkamadı odasından.
Perişan olmuşlardır tabii. Aa, Allah rahmet eylesin.